Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza başladık. Ve bugün arkadaşlar, bugünkü videomuza başladık arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. İlk önce oyunun seslerini bir güzel ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar o videomuza geçmeden önce kesinlikle kanalıma abone olup like atıp beğendiğinizi şu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları sadece bir saniye içinde yaparsınız ve beni gerçekten aşırı mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, amacımız oraya karşıya bridge yapıp gitmek. Ama nasıl bridge? Bak şu bridge'den bahsetmiyorum ha arkadaşlar. Bakın, bakın bana bir. Şu bridge'den bahsetmiyorum. Bunu herkes yapar. Ben şu bridge'den bahsediyorum. Yok. Bu bridge'den de bahsetmiyorum. Bu bridge'den de bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim bridge çok farklı. Ha bakın bu bridge'den de bahsetmiyorum bakın. Şundan. Bakın buradan böyle blok koyabiliyoruz. Bakın gördünüz mü? Böyle de yapılabiliyor ama ben şu hangi bridge'den mi bahsediyorum? Evet, ben bu bridge'den bahsediyorum ve bu bridge en zor bridge, en zor ikinci bridge çünkü altıma üstüme blok koya koya gitmeyeceğim. Yani bakın bu bridge benim. Ama bakın yapamıyorum bile hani, gördünüz mü arkadaşlar? Bir daha, bir daha deneyeceğim. Zaten deneye deneye olacak bir şey. Bu hemen patlıyor olmaz. Bakın mesela gördünüz mü? Yapacağım ama. Yani yapacağım lan. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hemen hemen arkadaşlar, hemen bir şekilde arkadaşlar. Yes! Yes! Arkadaşlar! Yaptığım şeye bakın. Arkadaşlar bak bura dedim. Geçtim ama burayı. Aa, arkadaşlar bir daha yapacağım, dur. Alıştım lan. Arkadaşlar artık alıştım, baksanıza şuna bir saniye. Bakalım.
Oha! Oha! Arkadaşlar şaka maka alıştık bu arada. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. İnşallah videoyu sevmişsinizdir. Bence sevmelisiniz de. MLG'mi de yaptım. Video öyle bitsin. Yani bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İnşallah videomu izlerken keyif almışsınızdır. O zaman bugünkü videomuz da bu kadardı ve kendinize çok iyi bakın. Ben kaçıyorum. Abone olup like atıp beğendiğinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu kadar hızlı yapacağım da beklemiyordum ha MR'yi arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.